Şimdi Boralo'yu öldüreceğim. Evet, şimdi geldik. Şimdi Boralo'yu öldürmek için şunları yapacağız. Şu kan izlerini takip edelim. Evet. Şuraya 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 gelsin. Şuraya gelsin de Boralo. Şurada onu bir mektup bırakacağım. Boralo buraya gelmiş. Bekle. Mektubu atalım. Attık. Şimdi kaçalım. Evet dostlarım, bugün kanalımıza bu videoda başlayacaktık. Bunlar ne ya? Şunları takip edelim. Evet arkadaşlar. Şunlar ne? 2 dakika bekleyin. Videoyu 2 dakika bölüyorum. Evet arkadaşlar, başlayalım. Şu kanlar nereye gidiyor arkadaşlar? Şöyle. Böyle gidiyor. Böyle. Evet. O sırada arkadaşlar bir yerde kitap var. Ne diyor? Seni öldüreceğim Boralo. Ha ha. Arkadaşlar beni öldürecekmiş. Gel de öldür lan. Gel de öldür. Çok korktum arkadaşlar. Çok korktum ya. Korkusu gelsin. Gel de öldürsün arkadaşlar. Şimdi bunu buraya alalım. Bunu buraya alalım. Bunu buraya alalım. Sen de gelsen öldür. Gel de öldür. Değil mi arkadaşlar? Ondan korkmuyoruz. Arkadaşlar kanala like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Atarsanız çok sevinirim. Arkadaşlar şimdi bakalım. Şimdi arkadaşlar şimdi şunları kırsak mı? Ya ben ellemeyeyim bence. Kaçalım bize bence, kaç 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 kaç. Kaçalım biraz, bak akşam oldu. Sabah yapalım neyse. Şunları kıralım. Ya uğraşmayalım ya, değil mi arkadaşlar? Şimdi arkadaşlar akşam yapalım değil mi arkadaşlar? Akşam yapalım bence, akşam. Yapalım da göre akşam daha iyi olur. Evet arkadaşlar, şu mağaraya da gitmem lazım.
Şurayı. Koş koş. Şurada böyle bekleyelim. O canavarı bekleyelim. Canavar gel, neredeysen gel. Evet şöyle arkadaşlar bekliyoruz. Yarım saat sonra sizlerleyim. Ha ha ha. Neredesin Boralo? Boralo sesini ki duyuyorum. Burada bir yerde olmasın lazım. İşte karşımdasın şimdi. Şimdi işim bitti Boralo. Ha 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 ha. Hadi gel de öldür ya. Öldü arkadaşlar be. Gel bak şu an karşımda öldürecek. <laughs> Çok korktum arkadaşlar ondan. Çok korkunç ama. Ama ben korkmayayım. Ha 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 ha. Korkmam senden. Benden korkmuyorsun Boralo. Benden korkmuyorsun evet. Gel buraya, seni öldüreceğim. Ha. Evet senden korkmuyorum. Sen kimsin? İkide bir kaybolup gözükmüyorsun bile. Göremiyorum seni. Böyle vuralım bir yerlere. İşte gözükmüyor. İşte görüyor musunuz? Bence korkak ya. <clears throat> Korkak nasıl aldım diye korkuyor ya. Bekle. İşte şu bence gözükmüyor. Şöyle vuralım. Şöyle her yere vuralım. O görmez peki arkadaşlar. İşte gözükmüyor biliyor musunuz? O zaman girelim. Burada bekleyelim. Evet burada bekliyoruz arkadaşlar. Aha, yok gelmedi ya. İşte şimdi bir daha vuracağım. Bak. İşte hasar sesi geldi. İyi duydunuz mu? Bak şimdi yok. Öldü herhalde arkadaşlar. <laughs> Evet arkadaşlar böyle bir videomuzun daha sonuna geldik. Çok macera şeyler yaşadık. Çok şeyler. Yani bir kanala like atmayı unutmayın. Abone de olmayı unutmayın. Yorumlara da bırakın. Bırakırsanız çok sevinirim. Bye.